Marketten aldığınız bir küp profesyonel bir zeka küpü kadar iyi olabilir mi? Merhaba dostlar. Bugün elimde herhangi bir marketten aldığım ucuz bir zeka küpü var. Bugün bu zeka küpüne ayarlar yaparaktan ne kadar iyi hale getirebileceğiz ona bakacağız. Evet, daha kutusunu bile açmadım gördüğünüz üzere. üç harfli bir marketten almıştım geçen. elli ya da altmış T L falan gibi bir şey olması gerekiyor. Bakalım, ben de ilk defa deneyeceğim şimdi. Evet, ilk döndürüşleri yap... Oo, rezalet abi. Bu parçalandı bile abi. Kenardan çekerken yani şimdiden kenar parçası bir yerinden çıktı. Of. Abi baya kötü ya. Çözüm yapayım şöyle hafiften de yani yapabilirsem. Ya bu arada cidden hani abartı yapmıyorum. Gerçekten çok kötü. Yani küp adam gibi dönmüyor bile. Evet. Şimdi bu küpün sorunlarından başlayalım. Böyle mesela bakın bu taraf çok sıkı. Bu taraf biraz daha gevşek ama bu tarafta yay sesi var. Öncelikle ne yapacağım arkadaşlar? Küpü şöyle merkez parçalarını sökerek başlayalım. Ya evet, kapakları bile açmakta zorlanıyorum yani o derecede kötü bir küp şu an. Ama bakalım bu küpün ne kadar iyi bir hale getirebileceğiz. Hadi. Evet. Açtım şimdi. Sırasıyla bütün vidalarını bir... Oo, bu nasıl sıkı abi? Dehşet sıkmışlar küpü ya. Yani o kadar sıkı ki yani şu an yaklaşık bir dakikadır falan çeviriyorum ve hala da sökemedim ya. Evet, tek kişi yapamadık. İki kişi yapıyoruz. Yani o kadar sıkılar. Evet, kübü parçaladık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar parçalarda ne mıknatıs var ne bir şey var. Yani yay olduğuna şükür gerçekten. Ee, bakıyoruz. Merkezimiz böyle kırmızı renkli bir şey. Parçaların dizaynına bakalım. Klasik parça dizaynı, tabi parçalar böyle kenardan açılmalı bir parça. Nasıl yaptılarsa bunu hiç bilmiyorum yani. Garip parça tasarımı. Şimdi bu kübü nasıl iyileştireceğiz? Önce arkadaşlar yanıma Tork serisi yağlarımı aldım. Vidalardan gelen yay sesini azaltmak için önce bütün vidalara Tork beş uygulayacağım. Evet, Tork beşin ucunu da taktım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Vida ile yay arasını arkadaşlar şöyle Tork beşten hafifçe sıkmaya başlıyorum. Aynı zamanda Tork beşi vidanın tam yayla temas ettiği kısma da sıkıyorum ki değince ses çıkarmasın. Yaptıktan sonra tekrardan merkez parçanın içerisine koyuyorum. Bunu bütün vidalar için yapacağım. Evet, tüm vidalara Tork beşi de sıktım. Şimdi sırada ne var? Bu vidaları tekrardan yerine takmak var.
Evet, vidaları geri taktık. Şimdi parçaları birleştireceğiz. Evet, kübü neredeyse tamamen taktım. Sadece iki tane parça bıraktım. Bunları niye bıraktım? Arkadaşlar bakın, bu parçaların kanatlarına da Tork beşten süreceğim biraz. Kenar parçamı aldım. Arasındaki boşluğa, temas edeceği yere Tork beşimden böyle güzelce sıkıyorum. Aynısını köşe parçanın ayağının üstüne de yapıyorum. Ve artık şimdi kübü tamamen takabiliriz. Evet, kübü tamamen taktım ama bir şey fark ettim. Bu sefer de küp çok gevşek olmuş. Hemen tekrardan kübü biraz daha sıkalım. Evet, kübü biraz daha sıkınca şimdi hakikaten gerçekten biraz daha güzel olmaya başladı. Evet, tam bir şey fark ettim. Küpte arkadaşlar lube bayağı bir eksik. O yüzden şimdi kübün arasını açıp şu aradan biraz daha Tork beş sıkmaya devam edeceğim. Bence biraz bu kadar yeter. Biraz daha küple oynayalım. Kübün arasından çıkan bu haşır huşur kağıt sesi de yavaş yavaş gitmeye başladı. Evet, küp biraz daha iyi ama bence tam hala ayarında değil. O yüzden ben bu sefer biraz daha parçaların tam yüzeyine Tork beş sıkmak istiyorum. Böyle tam kenar parçanın üzerine sıktım. Köşeyi üzerine kapattım. Evet. Hakikaten şimdiden farkını belli etti. Şimdi sırada Yaban serisinden Buffalo ve Pars kullanmak istiyorum kübümüze. Önce Buffalo ile başlayalım. Kübün arasını ayırdım. bir, iki, iki damla buraya sıktım. Evet, çevirdim. Başka yerden açtım ve buraya da iki damla Buffalo sıkıyorum. Bir daha çevirdim ve son olarak iki damla da Albatros sıkacağım. Hatta üç damla olsun. Bence bu kadar lube yeter. Birazcık elimizde oynayalım. Nasıl olmuş bir test edelim. Ya bence yani elli T L'lik bir kübe göre olabileceğinin en iyisi haline getirdik. Yani tabii bu küpten ben bir GAN on altı performansı beklemiyorum ama yine de lube'larla beraber, ayarlarla beraber bence gayet güzel bir hale getirdik. Bir de ben Pusat'ın fikrini merak ediyorum. Acaba ne düşünecek?
Evet, geldim. Kutay küpü hazırladı. O hazırlamadan önce bir test etmiştim. Bence elli T L'ye göre hiç fena değildi. Ancak şu anda elli T L'ye göre güzel bir küp. Hani küp sepeti yağları bence işini gayet düzgün yapmış. Şu anda yani böyle profesyonel bir zeka küpü diyemem tabii ki. Magneti olmayan ucuz, uyduruk bir küpten bekleyebileceğim en üst düzey performansı veriyor diyebilirim. Yani gayet hızlı döndürüşle sergileyebiliyorum. Yani yağların ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Gerçekten e, ince ayarlar yapmak, yağları düzgün kullanmak, ya bir küpü baştan yeniliyor. Ya böyle sıfırdan bir küp yapmışsınız gibi oluyor neredeyse. Şu anda bunu kullanır mıyım diye soracak olursanız yüksek ihtimalle kullanmam. Bir tık yine böyle takılıyor. Rahatsız edici bir e, takılması var ama e, hani idare eder mi derseniz de evet, bence fiyatına göre gerçekten idare edecek bir küp oldu. Yani bunu bu şekilde alıp küp sepeti yağlarıyla setuplayabilirsiniz siz de. Tabii buna gidip hani kafanıza göre herhangi bir yağ sıkarsanız E, o zaman bu durumu elde edemeyebilirsiniz. Tabii ki profesyonel yağlar kullanmanız gerekiyor. Hatta bununla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Küp satın aldınız sıfırdan ve kafanızda, aklınıza takılan herhangi bir şeyi gelip üzerinde denediniz. Ben de küçükken bazı hatalar yaptım. Tabii sizin bu tarz hatalar yapmamanız için ben güzel bir tutorial hazırlayacağım size. Küpünüze nasıl bakmamalısınız bunları anlatacağım. Böyle bir videoda neler görmek isterseniz lütfen bana yorumlarda yazın, belirtin. Birlikte karar verelim. Sonra hep beraber deneyelim ve sonuçları görelim. Bu video bu kadardı dostlar. Yani güzel bir deneyim oldu. Ben on üzerinden altı veriyorum bu küpe. beş mi desem bilemedim. altı. altı iyi ya. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Küp Sepeti'yle kalın.